Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Kaydını yine birlikte yapalım. Görebildiğim safkanları, ön plana çıkarabildiğim safkanları aktarmaya çalışacağım her zaman olduğu gibi. Yarışlar maiden dişiler var iki tane. Hoş değil, bizim TJK gene ayarını yapmış. Bu maiden dişilere fazladan at da kaydettiriyorlar, böldürüyorlar. Bilerek yaparlar bunu. Bir tanesi dışarıda kalmış ama iki tanesi içeride. Biri patlar maiden dişilerden. Bakalım hangisi patlayacak. Birinci koşuyla başlayalım. 3 ve 2 nolu safkanlar maiden dişilerde kazanmaya yakın gördüğüm safkanlar oldular. Ve diğer atlar arkadaşlar, bu maiden dişileri bulmak inanın zordur. İkinci koşu handikap 17. Genellikle sürpriz biter, kilo veren atlar kazanır. Bunlardan Altınol Hacıvat yarışın şartına uyan safkandır. Kilo veren safkandır. Kaysbert değerlendirebilirsiniz. İyi yerde bitirebilir yarışını. Ben kazanmasını bekliyorum. Rakipleri mutlak var. 8-7 bunlar gene kısmen de olsa kilo verenler, kilo veren safkanlar. 8-7 4 kalite puanıyla Ferit'le rakip olabilecek safkanlardır. 10-5 diğer sürpriz atları. Zordur handikap 17'ler. Özellikle handikap 3 olunca kilo aralıkları olmuyor. Atlar birbirlerine yakın performans gösterebiliyorlar. Yine de kilo veren safkanlar avantajlı koşarlar. Altılının ilk ayağı maiden dişi geldi bakın. Bir tane daha gelecek birazdan. Bunlar bir önceki maiden dişi ilk ayak patladı Şanlıurfa. Bir önceki programda gene maiden dişi, gene böyle bir program gene patladı. Büyük ganyanlar geldi. Yani gene koymuşlar, başka yarış yokmuş gibi maiden dişi maiden. Bunlar tombaladan at bulmak gibi bir şey arkadaşlar. Orijin çalışmaz. Derece falan çalışmaz buralarda. Sahadakiler aşağı yukarı bilirler kimin çıkacağını maiden'dan. Çıkmıyorlar zaten. Birçoğu da. O yüzden yani altılılar için bir şey diyemem ama sevmiyorum öyle şeyleri. Yani bizim TJK'nın yaptığı şey de iyice ayıp oldu artık. 6 kazanır. Kazanır. Kazanmazsa hepsi olur. Birinde sürpriz çıkacak ama hangisinde? Birinde favori gelir. Maiden dışında. Öyle bir kurgu var gibime geliyor. İkisinde sürpriz gelirse büyük ikramiye gider altılılar. 6'ya tek olur ya hepsi. Dördüncü koşu handikap 14 dişi, handikap 3, mesafe uzun ve kilo veren safkan. Bu Pamela arkadaşlar 11. Bu kazanmaya çok yakındır. Değerlendirebilirsiniz. Tek olabilir 11 nolu safkan.
Rakipleri var. Yine kilolara uygun safkanlar. 10 Altın Kafes, 5 Seda Kızım, 7 Kedim. Bu safkanlar rakiptir bu ata. Bunlar da kazanabilirler. Çok at arayan isteyen arkadaşlara 8-6 kazancı yüksek kilo olan safkan bir grupta kalite puanıyla iyi yerde önereceğim diğer safkanlar oldular. 11'den iyi bir yarış bekliyorum. Bu ikinciliğinin karşılığını vermesi ve kazanması gerekir. Eksik koşarsa 10, 5, 7 kuponlarınızda olsun, önerim bu. 5. koşu maiden dışı tekrar geldi. Sanırım burası patlayacak. İlk ayak favorisi gelecekmiş gibi geliyor ama tabii emin olamıyorsunuz bu maiden dışılarda. Sürpriz çıkacaksa da çok yarış görmüş safkanlar var. 8, 2, 13. Bunlar kuponlarınızda olsun arkadaşlar. AGF'lerine bakmaksızın yazınız. Dediğim gibi burada galop, performans, yani bunlar çalışmıyorlar. Ve diğer atlar bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Ben bu 4 attan birinin kazanmasını bekliyorum. Diğerleri daha maiden koşmaya devam ederler. Vakitleri var. Ama bunlar bayağı bir maiden koşmuşlar. 8, 2, 13. Kazancı olan at yok burada. O yüzden yukarıdaki favori gibi değil burası. 6. koşu kısa vade 7. Bu yarışta da Into Adana'yı temizledi geldi diyeyim. Güzel yarışları vardı Into'nun. Çok şanslı hala. Kısa vade 7 favorinin eksik koştu. Sürpriz bitebilecek yarış şartıdır. Into'nun eksik koşabileceği yarış şartıdır. Önüne bir at alır. Alacaksa. Gene de Into kalsın. Favorimizdir. Yani grup müsait hala bence. Geçileceği at bence Alaçatı Ağası olur. 2. Kalite handikap puanıyla isterse zorlananlar yaşatır, Into'yu geçer. 2 nolu safkan. Ve diğer atlar sürpriz çıkartır arkadaşlar. Bu iki atın dışına çıktığı zaman bence ciddi bir sürpriz çıkartır. Gördüğüm bu çünkü. Bu iki hazır at Into, hazır kıta at Into. Onu geçebilecek kapasiteye sahip Alaçatı Ağası. İkisi de eksik koşarsa işimiz zor söyleyeyim. 7. koşu handikap 14, handikap 3. Burada da orta mesafe, orta uzuna girer. Kilo veren safkanlar direkt. Bunlar da 7 nolu safkan son yarışını kazanmış. Uygun kilosu hala kilo almadı. Şanslı koşar bu at. Kazanabilir. Tek olabilir. 6 Akınoğlu Ferit'le bu ata rakip olur. Ferit'in avantajıyla diyeyim. Kalite handikap puanıyla. Bu iki at mutlak kuponlarımızda olsun derim. Kazanacaksa 7, rakip ciddi rakip de 6 gördüm. Başka da at göremedim kendi adıma. Varsa tuttuğunuz atları da ekleyebilirsiniz ama bu iki attan birinin kazanmasını bekliyorum.
8. koşu son koşu. Bu da handikap 15, handikap 3. Mesafe kısa arkadaşlar. Kilo veren atlara gene gideceğiz ancak yukarıdaki atların da kazanma ihtimallerinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Takibinizde olan atlar varsa ekleyiniz derim. Aldırmaz 7 yarışın şartına uyan Kaysbert. Yarışları üçüncülük, ikincilik artık ben geliyorum diyor. Grubun net kaliteli atı. Aldırmaz. Üzerindeki apranti hata yapmadığı sürece normal şartlarda kazanır. Tek olur böyle atlar. Yani kendi kuponumda tek kullanacağım ben bu safkanı. Rakip gene dişi safkan Kaysbert 11, 13 engerek olacaktır kilosuyla. Ve artık kilo olan safkanlar dediğim ama mesafeden dolayı gelme ihtimalleri olan safkanlar. 3, Feritli 4, yukarıda bakın 1, kalite handikap puanı hala yukarıda kalan 1. Ve diğer atlar burada da tarama yapabilirsiniz. Sürpriz çıkartabilir rahat bir şekilde mesafeden dolayı. 1600 üstü olsa mesela aldırmaz, çok daha rahat tek olurdu böyle yarışlarda. Şanlıurfa görebildiklerim bunlar, aktarabileceğim atlar bunlar arkadaşlar. Garantisi yoktur hiçbir zaman için. Keyif oyunudur bu oyun, bilgi oyunudur. Tecrübelerimizi, bildiklerimizi sizlere bu şekilde aktarmış olalım. Umarım iyi yerde bitirirler söylediğimiz atlarda. Biz de mutlu oluruz diyeyim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.